Eğer ki ağızda dişler olmadığı zaman da dişsel sorunlarla başlıyor.
Hı.
Bir tane dişin eksikliği aslında ağzın bütün dengesini bozuyor.
Hı hı.
Diş, çene eklemi düşündüğünüz zaman çene eklemine bile hasar veriyor.
Hı hı.
Şöyle ki dişler eğer ki eksikliği durumunda yandaki dişler, boşluğun yanındaki komşu dişler o boşluğa doğru yürümeye başlıyor.
Hı.
Hatta birinci videoyu da göstermeyle başlayabiliriz, devam edebiliriz. Etraftaki dişler yer değiştirdiği zaman temas noktalarını kaybediyor ve çürümeye başlıyor. Bir süre sonra ağız kokusu başlıyor.
Hı.
Bir süre sonra çürümeyle beraber diş eti hastalıkları başlıyor.
Hı.
Belki şurada videoda da gösterebiliriz rahatlıkla.
Evet, çok güzel gösteriyor gerçekten.
Bakın dişler aslında dişler çekilmiş zamanında.
Ha.
Hı.
Hemen karşıt dişler boşluğa doğru yürüme, doğanın kompansasyon mekanizması. Akabininde dişler hareket ediyor, paralel hareket ediyor. Dolayısıyla
Ha.
Üst damaktaki boşluk alttaki dişleri de bozuyor.
çiğneme
Onu anlıyoruz değil mi?
kesinlikle öyle. Bütün dişlerin oranını bozuyor.
Aynı şekilde alt da öyle. Tabii.
Diş etlerinde çekilme oluyor, çene kemik erimesi oluyor. Dişte hassasiyet oluyor çünkü kökler açığa çıkmış.
O zaman şunu mu anlıyoruz hocam?
Hmm.
Yani eğer ağzımızda eksik alanda bir boşluk, öyle bir diş boşluğu varsa bunun mutlaka yerine konması gerekiyor.
Kesinlikle aslında biz daha da temeline iniyoruz. Koruyucu ve önleyici diş hekimliği kapsamında dişleri çürümesini engellemeye çalışmamız lazım.
Kaybetmemekten başlıyor.
Evet, kaybetmenin ötesine çürümenin bile durdurulması.
Hı.
Yani bu dünya çapında uluslararası literatürde zaten Avrupa, Amerika temelli, özellikle Avrupa'da dişler çürümeden koruma mantığına geçirilmeye çalışılır. O da çeşitli yöntemler var. O yöntemler uygulanarak yapılabilir. Bakın hatta biraz önce bir baştan alabilir miyiz? Hatta onu da devam edelim. Bakın diş eti çekildi. Çene kemik eridi. Dişler çekildikten sonra bakın diş eti çekilecek. Çene kemiği eriyecek. Sonra etrafındaki dişler hareket edecek. Bunu çift taraflı olduğunu düşünün.
Hı hı.
Sonra akabininde bakın arka dişler yükü alamaz hale gelecek. Asıl bu durum hani ne dedim 442 kilograma kadar yük alması gereken bir ağzın dengesinden düşünün.
Hı hı.
Boş kaldı zaten. Bu nasıl lokmayı ezecek?
Çok doğru. Ne yapacak? Arka taraftaki ezeceği dişler aslında ön tarafta kesici dişlere yüklenecek.
Ve uyumlanmaya çalışıyor.
Bakın şimdi sorunuzun cevabında neler olacak. Öndeki kesici dişler başlayacak alt ön dişler üst ön dişlerin iç tarafından vurmaya. Onlarla sindirmeye çalışacak. Sonrasında başlıyor ön dişlerle ilgili sorunlar. Ne yapıyor? Ön dişler şimdi yelpaze gibi açılacak. Diş etleri problemi olacak.
Ha.
Aynı zamanda dişlerin etrafında diş tutan kemikler eriyecek.
Hmm.
Belli bir yerden, bak belli bir noktadan sonra.
Bakın aynı zamanda birazdan göreceksiniz belki bu dişler yelpaze gibi açıktan sonra dudak aslında genişleyecek.
Aa, evet. Hı.
Dudak çok daha geniş ve büyük görünecek. Hatta üst dudak öne doğru gelecek. Bu tür durumlarda başka konulara bakın şu anda bıraktı.
Hı.
Ve buradan da düşecek bir diş.
Evet, dişsizlik başlıyor.
Dişsizlik başlıyor.
Diş kaybının nasıl oluştuğunu gösteriyor aslında.
Aslında bir dişin eksikliği, evet ve zincirleme ilerlediğini.
Aslında tek bir boşluk, tek bir dişle başlıyor,
Sadece çürümeyle değil. Evet.
Evet.
bir boşlukla. Demek ki o zaman diş, mesela bazen kurtarılamayan, kurtarılamayacak dişler var. Bu gerçekten doğru mu? Her diş kurtarılabilir mi yoksa kurtarılamaz mı? Ya da çekildikten sonra mutlaka yerine anladığımız kadarıyla konması gerekiyor.
Evet.
Bu nasıl olacak?
Şöyle diş kurtarma operasyonları ve tedavi yöntemleri var. Birazdan onlara da girelim. Bu arada dişsizlik durumunda şunu da ekleyeyim. Üst solunum yolları enfeksiyonları artar.
Nasıl oluyor? Ne tetikliyor?
Şöyle ki ağızda diş eti problemi var. Bakteri çok fazla birikiyor. Dişler hani birbirini temizleyemiyor artık. Yanak dudak değil, inaktif oluyor.
İlk defa sizden duyuyorum ben hocam. Dişlerin birbirini temizleme durumunu ya da yanak.
Aynen öyle. Bakın anatomik dolgular. Hani dolgulardan da birazdan bahsedeceğiz. Dolgular eğer 3 boyutlu anatomik olursa, yandaki dişte olan uyumu çok güzel olursa ve karşı taraftaki dişte anahtar kilit olduğu anda düşünün ki besin gıda aldınız. O gıdanın öğütülmesi, hani bir değirmen gibi düşünün.
Hı hı.
Mekanik sindirimi yapar ve sizin ağzınızda o gıda kalamaz. Direkt sindirilmiş bir şekilde mide bağırsak sistemine kalır. Ancak eğer ki düz dolgu olursa veya kaplamalar düz olursa bu tür durumlarda da yiyecek artığı dişlerin üstünde kalır. Dolayısıyla temizleyemez. Dolayısıyla hani ben size şunu söyleyebilirim. Anahtar kilit şeklinde sızdırmaz bir şekilde bütün dişlerin birbirini kilitlemesi gerekiyor. O nedenle de tedavisinin de bunlar özendirilerek yapılması şart.